Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe Güzel var. Map kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yanımda Beko var işte. Aha. Böyle TNT döşedik arkadaşlar. Video gelmiyordu. İşte biz de bunu atacağız kanala böyle amaçsızlık abdesi. Berkay hazır mısın? Ben buradan veriyorum aga fitili.
Hadi 3.
Ama dur yetme, yeter mi ki oraya kadar? Yetmedi. Biliyordum.
Efe öyle patlat ki.
Kanka kanka. Aa kasıyor. Oo 3 FPS 2 FPS. Aa kulağım oldu. Gitti galiba. Evet. Tamam Berkay daha dizme. Allah belanı. Tamam yeter. Arkadaşlar işte böyle biz de amaçsızız. Arkadaşlar işte bizi desteklemek istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.